Kumandanın Hüsamettin'i ver bir Doruk.
Bu ne ki?
O var bir Hüsamettin'i ver lan.
Hangisi ya?
Hüsamettin'i ver lan.
Asla duymaz.
Koku ne yiyecek kız?
Ah.
Ben köklerini şey etmeyeyim.
Ver. O ne yapıyorsun atma lan.
Meyrem bunu çok alıyordu kız. Karabazı sancıda gitti.
Meyremima.
Yiyince çok güzel oluyor.
Meryem, Meryem.
Ne yiyorsun Doruk abi?
Meyrem yoktu.
Hangi Meyrem?
Karaca'nın
Aa,
101 olsun.
olsun mu?
Evet.
Tamam.
Neymiş o bakalım? Baş.
Gösterme niye kilo almış ama niye?
Cartoon Network.
Dur.
Cartoon Network. Cartoon. Cartoon Network.
Kartı bize hep bunu salak etti.
Kim?